Baba, altın neden bu kadar değerli?
Oğlum, elementler yıldızlarda oluşuyor. Örneğin Güneş bir protonlu hidrojenleri merkezinde yüksek basınç altında sıkıştırıp iki protonlu helyum atomlarına dönüştürüyor. Saniyede milyonlarca ton hidrojen helyuma dönüşüyor. Bu milyarlarca yıl devam edecek. Daha sonra helyum atomları hidrojene göre daha ağır olduğu için ağır cismin hafif cismin dibine çöktüğü gibi bu ağır helyum atomları çekirdekte birikiyor. Daha sonra güneş gibi yıldızlar bu helyum atomlarını sıkıştırıp bunlara yeni protonlar ekliyor. Bir proton daha eklendiğinde lityum oluşuyor. Daha sonra bir proton daha eklenince berilyum oluşuyor. Sonra bor, karbon, azot, oksijen böyle dibe çöken ağır atomlara yeni protonlar, nötronlar eklenerek yeni elementler oluşuyor. Bunu bir soğan kabuğu gibi düşün. En merkezde en ağır element, onun üstünde biraz daha hafifi, böyle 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 bir soğan kabuğu gibi ağırlıklarına, hafifliklerine göre katmanlar oluşuyor. Burada en dışarıda en hafif element hidrojen var. En dipte de demir oluyor. Demir çok kararlı olduğu için normal yıldızlar demirden daha ağır elementleri oluşturamıyorlar. Altın gibi doğada çok az bulunan elementler çok özel koşullarda oluşuyor. Altının nötron yıldızlarının kaynaşmasıyla oluştuğu düşünülüyor. Nötron yıldızları evrende diğer yıldızlara göre çok nadir bulunuyor. Bir de bu yıldızların yine kendi gibi nadir bulunan başka bir nötron yıldızıyla çarpışması da bu oranda çok nadir oluyor. İşte evrende en çok hidrojen, helyum gibi elementler bulunurken altın gibi elementler çok nadir bulunuyor. Altının diğer mucizevi bir yönü de para olarak kullanılmasındaki istikrar. Ne çok fazla bulup değerini azaltabiliyorsun, ne de çok nadir bulup değiş tokuşta, tedavülde kullanılamayacak kadar aşırı değerli yapıp tedavülden kaldıramıyorsun. Bu yönüyle dünyanın insanlık tarihi boyunca en istikrarlı, enflasyondan etkilenmeyen mucizevi bir para birimi altın.
Baba,